عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, kainatın efendisinin, kainatın efendisi olduğu için bütün kainatı içine alabilecek kainat çapında ihbarları var. Kainatın derinlemesine içine girip oradan hüzme hüzme manalarla dönüşü var. Biz kainatın içiyle dışı arasındaki münasebeti onun sözleriyle kavradık. İllet malul arasındaki münasebeti onun sözleriyle kavradık. Fiziğin, kimyanın, astronominin birer hakikata dayanmasını ancak ondan öğrendik. İlimlerin birer meçhule dayandığı yirminci asırda kainatın efendisinin şerh edici büyük keyfiyetinin nasıl bir mana ifade ettiğini ilimlerden az nasibi olan anlar. İnsan hakikatini onun şerh etmesiyle öğrendik. O tıpkı bir operatör gibi insanı teşrih masasına yatırdı, enine boyuna kesti, biçti, parçaları üzerinde insanı insana tanıttı. İnsan kainatın efendisi sayesinde derinlemesine kendi içine girme yolunu öğrendi. O olmadan biz bizden habersiz yaşıyorduk. Velinin ifade ettiği men arafe nefse fakat arafe rabbeh. Nefsini bilen Rabbini bilir sözü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sayesinde bayraklaştı, ufka dikildi ve insanlar tarafından görünür hale geldi. Ümmeti Muhammed'in çizdiği çizgilerle hangi neticeye gideceği yine onun tarafından şerh edildi. Müstakim bütün hatlar ve bütün inhiraflar, inhiraf çizgileri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tarafından anlatıldı. Hangi dönemeçte ümmetinin karşısına çıkacak saadet, arzıyla, tuğluyla, eniyle, boyuyla ümmetine anlatılıverdi. Ve hangi dönemeç başında ümmeti Muhammed'i bekleyen hunhar felaketler mevcut, yine o da onun sayesinde, onun ifadesiyle ümmeti Muhammed'e duyuruldu.
O kainatın şarihi, insanın tefsircisi, hakikatların müşkül küşası, müstesna bir zat idi. Yüzlerce, binlerce onun keşfettiği muammadan bahsetsek dahi, mahzen-i esrar olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam adına bir şey söylemiş sayılamayız. Burada da sadece ümmetin istikbaliyle alakalı mübarek bir sözünün mücmel hulasasını arz edip aşağıya ineceğim. O sahih bir hadisinde لَتُفْتَحُنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ buyurmaktadır. Konstantiniye, İstanbul muhakkak fethedilecektir. Kasemle ifade buyurduğu bu mübarek sözde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu fetheden emiri tebcil edip göklere çıkarmaktadır. Demek ki Müslüman olacaktır. O emirin askerlerini de tebcil edip semalara çıkaracaktır. Demek ki emirin askerle, askerleri de yaman Yavuz Müslümanlar olacaktır. Bu tebşir asr-ı saadette mükemmel bir makes buldu. Anadolu'ya Müslümanlar girdikleri zaman nazarlarını İslam hilafetinin yüzüğü olan İstanbul'a dikmişlerdi. Bu sözlere dikkatinizi rica edecektim. İstanbul, Müslümanların Anadolu'ya ve Batı'ya hakimiyetleri mevzunda hakimiyetin alameti olan bir yüzük gibiydi. Bunu parmağına kim takarsa onun akıncıları, akıncı beyleri öbür tarafa geçecek, Trakya'ya geçecek, Avrupa işlerine kadar Müslümanlığı götürecek ve Anadolu'ya vahdet getirecek, birlik getirecek, İslam'ın ruhunu getirecekti. Liyakatı olmayan Yezid de bir ordu teşkil etti. Ta İstanbul önlerine kadar geldi. Yezid liyakatsız olsa dahi onun içinde İstanbul'a fatih olabilecek liyakatlılar vardı. Bugün pek çok merkatlerine şahit olduğumuz ashab-ı kiram, bir kısmı doğru olmasa bile Ebu Eyyub-ül Ensari bütün tarihçiler ve kanüsler İstanbul'da yattığında ittifak halindedirler. O da yaşlı olmasına rağmen İstanbul önlerine kadar geldi. Bu yaşlı adamı İstanbul'un önüne kadar getiren bir mana vardı. Kainatın efendisi İstanbul fethedilecek demişti. Emiri ne güzel emirdir demişti. Ordusu da ne güzel ordudur diye tebcil buyurmuştu. Ebu Eyyub-ül Ensari o ordunun neferlerinden biri olmak istiyordu.
İstanbul'a gazanın, seferin tertip edildiğini duyunca torunlarına, belki torunlarının evlatlarına, beni atımın üzerine sağlam bağlayıverin, ben de bu sefere katılmak istiyorum diyordu. Atının üzerinde duracak kadar artık genç olmayan, bütün zindeliğini kaybetmiş bulunan bu insan İstanbul önlerine kadar gelecek. Ama bu bir remizdi. Yüzüğe bir nakış olacaktı. Hilafetin yüzüğüne nakış olacaktı. Oraya geldiği zaman da ağır hastalandı. Artık taşınmaz hale geldi. Vefat edersen beni götürmeyin, buraya gömün diyordu. Ta Fatih ordusunun, İstanbul'u fethedecek ordunun neferatı geldiği zaman onu keşfedecek, bulacaklardı. Yıldırım, o yıldırım insan, o müthiş baş döndürücü insan, Anadolu'da beyleri bir araya getiren insan, İslam'ın kaderi üzerinde müsbet tesiri çok büyük olmuş olan o büyük insan, o gözü dönük kahraman, ona içki içmiştir diyenlerin dilleri kurusun. Osmanlı içki içmez, onların içinde üç beş deliden başka Allah'ın yasak ettiği menhiyatı irtikap edecek yoktur. Safımızda dahi olsa dili kurusun diyorum. O Allah Resulü'nün aşıkı, Kur'an uğrunda büyük fatih olma gayreti içinde, cehdi içinde müthiş aksiyon adamıdır. Avrupa'yı sindiren bu büyük insan mükerreren İstanbul'u kuşattı. Ni'mel emir sırrına mazhar olmak istiyordu. İstanbul'un surları dibine gelen her fatih namzeti Allah Resulü'nün elini sırtında görüyor, ne güzel emirsin sen iltifatını duyuyor gibi geliyordu. Ama kader ona nasip etmemişti. Yezid'e nasip olmadığı gibi Mezid'e de nasip olmamıştı bu iş. Bu işi yapacak insan daha o gün beşikte de değildi. Onu Edirne sinesinde geliştirecekti. Bugün pek çok yönünü kaybetmiş, manasıyla müflis Trakya onu beşiğinde geliştirecek, büyütecekti. O gelişirken, büyürken, gözü büyük, görüşü büyük, ufku geniş, büyük sadrazamları vardı. Çandarları vardı, Zaganosları vardı, Evranosları vardı, Gazi Mihalleri vardı etrafında. Hepsinin nazarı İstanbul'da, Allah Resulü'nün ne güzel emirdir, ne güzel askerdir iltifatını nefislerinde toplayabilmek için, ona mazhar olabilmek için aşk ve iştiyak içinde yanıp tutuşuyorlardı. Allah genç bir insana nasip edecekti. O İstanbul'u bir yüzük gibi takacaktı, ona bir fes, bir kaş olarak da Ayasofya'yı koyacaktı.
İstanbul yüzük olmadan çıkınca fesini de ayırdı, müze yaptılar. Kaşını da müze yaptılar. İnsanın vücudunu kellesinden ayırır gibi yapıverdiler. Ne zaman Ayasofya İstanbul'la ikinci bir fethe muvaffak olunacak, İstanbul yeniden fethedilecek, Ayasofya'da İstanbul yüzüğü üzerine kaş olarak konacak, o zaman Müslümanlar gülecek, o zaman biz güleceğiz, o zaman hepimiz güleceğiz. Şurada aklıma hutur eden bir şey nakledeyim size. Kudüs-i Şerif bugün olduğu gibi Haçlılar tarafından da işgal edilmişti. Vicdanı olan, içinde kalp taşıyan, sinesinde heyecan bulunduran herkes mustaripti. Herkesin dudağında bir ağlama vardı, herkesin içinde bir inilti duyuluyordu. Muhakkak büyük mustarip Selahaddin'di. O Haçlılar karşısında kendini tutumsuz, kelimsiz ve gayrimuvaffak görüyordu. Mescide her giriş çıkışında yüzüne bir sinek düşse kırk parça olur gibi abus bir çehreyle, mütekallis bir çehreyle girip çıkıyordu. Bu devlet reisine gülmenin, beşuş çehreli olmanın faydalarını anlatayım diye benim gibi bir hatip ona nasihat etmeye kalkıştı. Güleç yüzlü olmanın faydalarını anlattı. Selahaddin de camide dinliyordu. Ama Kudüs-i Şerif'te de Hristiyanların, Haçlıların atları bağlı bulunuyordu. Nebilerin asırlar boyunca mihrabı olan Kudüs-i Şerif, Hazreti Davud'un neyinden ıstırapların yükseldiği sahra, Haçlıların atlarının tavlası haline getirilmişti. Selahaddin bunu içinden müdrikti. O beşaşetten bahsetti. Güleç yüzü olmadan bahsetti. Çıkarken hükümdar yanına sokuldu. İmam Efendi bana öyle geliyor ki benim durumumu dile getirdin. Bana öyle geliyor ki bana dokundurdun. Orada benim mukaddes mabedim kafirlerin elinde bu vaziyette dururken nasıl gülerim Allah için sen söyleyiver diyordu. Ve bütün İslam alemi şu anda şunu düşünsün. Allah Resulü'nün miraca çıktığı Kudüs-i Şerif'in Yahudilerin elinde mel'ebegah haline getirildiğini, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel emirdir onu fetheden emir, ne güzel askerdir o emirin emri altındaki askerler diye tebcil buyurdu. Büyük fethin, büyük fatihin fethettiği İstanbul ve İstanbul'dan koparılmış, yüzükten koparılan onun kaşı Ayasofya, melul, mahzun, boynu bükük, turistlerin ayağı altında çiğnenmesi karşısında Vicdan taşıyan insanlar mustarip ve müteessir değil ise değiştirsinler kalplerini, değiştirsinler vicdanlarını, tertemiz bir ruh haleti içinde Allah'ın huzuruna gelmeye çalışsınlar. Kudüs-i Şerif gibi İstanbul da mahzundur. İstanbul Haliç gibi, Haliç İstanbul gibidir. Dikenleri söküp atacak, alttan yeşerecek güllerin bitmesiyle bir fetih olacaktır. Dağistan, Haristan, Baharistan ve Bostan'a dönmesiyle bir fetih olacaktır. O gün Müslümanlar gülecektir. Selahaddin'in inleyen kemikleri de gülecektir. Nebiler Nebisi'nin mustarip ruhu da gülecektir. Gülmesini, ağlamasını bilemeyen, takdir edemeyen herkes gülecektir. Allah güleceğimiz o günü bize göstersin, ümmeti Muhammed'i güldürsün. La inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kur'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.